Arti sen
Evlilik kolyen koptu. Bu büyük uğursuzluk getirir, değil mi?
Yaş o gün sana sürpriz yapmayı planladı. Hatta benden fotoğraf istedi. Ama ben de çok büyük bir hata yaptım Arti. Senin çocukluk fotoğrafınla birlikte yanlışlıkla Prashant'la senin düğün fotoğrafınız da Yaş'a gitti kızım. Ama Prashant'ı hemen oraya gönderdim. İyice tembihledim. Dedim ki hemen gidip Yaş görmeden o fotoğrafı oradan almalısın. Ve Prashant da aynen o şekilde yaptı kızım.
Yaş lütfen Yaş. Yaş.
ne düşmeme izin veriyorsun, ne de dik yürümeme. Ne gülmeme izin veriyorsun, ne ağlamama izin veriyorsun. Ne yaşamama, ne ölmeme izin veriyorsun. Neden Arti?
Tanrı benim ömrümü sana versin. Bana sadece küçük bir şans ver.
Bir tek yalan yuvamızı yıktı. Ben kaybettim Arti. Ben kaybettim.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.